Siz temizliğe başlayın, yatak, yorgan ve halılarınızı bize bırakın.
yedi gün yirmi dört saat inanılmaz fiyatlarla kaliteli hizmetin sunulduğu Bahçeli Evler Halı Yıkama. Telefon iki yüz kırk altı yirmi altı çift sıfır.
Türkiye Lokantacılar ve Pastacılar Federasyonu, Konak Belediyesi ve Ege Turistik İşletmeler ve Konaklamalar Birliği tarafından düzenlenen ikinci Türk Mutfağı Zirvesi İzmir Uluslararası Fuarı beş Nolu Hol'de büyük bir katılımla başladı.
Sayın Valim,
üç beş Mayıs tarihleri arasında sürecek olan zirvenin açılışına İzmir Valisi Cahit Kıraç, Türkiye Esnaf ve Sanatkarları Konfederasyonu Genel Başkanı Bendevi Palandöken, Konak Belediye Başkanı Hakan Tartan, Türkiye Lokantacılar ve Pastacılar Federasyonu Başkanı Aykut Yenice'nin yanı sıra Türkiye'nin dört bir yanından gelen birliğe bağlı esnaf ve çok sayıda davetli katıldı.
Türk Mutfağı Zirvesi'ni gerçekleştiriyoruz. Dolayısıyla Türk mutfağının yeni bir vizyona kavuşması yolunda yeni bir zirve, yeni bir çığır açılıyor.
Türk Mutfağı Zirvesi'ne Balıkesir Lokantacılar Odası da iddialı bir şekilde katıldı. Başkan Hasan Yıldız zirveye katılma amaçlarını şöyle anlattı.
Bu platformda, ikincisi de İzmir'de düzenlenen Türk Mutfağı programında bize de böyle bir fırsat verildi. Balıkesir'in yöresel yemeklerini ve e, tatlarını tanıtma fırsatı verildi. Bugün kısmet olursa burada Balıkesir'in höşmerim tatlısını en az on bin kişiye tattırma fırsatını yakaladık. Sizlerin de desteğiyle Balıkesir höşmerimini Türkiye'ye, hatta dünyaya duyurmak için güzel bir platformdu.
Türk Mutfağı Zirvesi'nde dağıtılmak üzere höşmerim yapan Zaman Höşmerimleri sahibi Engin Gençdemir de şunları söyledi.
Biz tabii höşmerimi şu anda başladık. Ama on bin höşmerimi burada yapmayacağız. Balıkesir'den bütün, bütün, bütün höşmerimci arkadaşlarımız, meslektaşlarımız höşmerim gönderdiler.
Ha, getirdiğimiz tabii. Anladım. Anladım.
Onları da atacağız efendim burada.
Ama siz yapılışını burada göstereceksiniz.
Evet, biz burada görsellik yapıyoruz.
Siz e, glikoz kullanmıyorsunuz.
Kullanmıyoruz efendim. Balıkesir, Balıkesir hiçbir höşmerimci glikoz kullanmaz efendim.
Normal bildiğimiz şeker. Evet.
Hep şeker kullanır.
Tamam, bunu buradan bildirelim çünkü glikoz ve o mısır şurubu çok tehlikeli olduğunu ifade ediyorlar.
Tabii efendim. Doğru söylemişler efendim.
Engin Başkan.
Biz pancar şekeri kullanıyoruz efendim.
Balıkesir standını ziyaret eden Konak Belediye Başkanı Hakan Tartan ve İzmir Milletvekili İlknur Deniz'de de höşmerimi tadarak K R T'ye şunları söyledi.
Şimdi bana sor bir, hoş mu erim de?
Hoş mu evim başkanım? Evet.
Hoş, çok hoş, hoş, çok hoş erim.
Evet.
Evet, höşmerim tabii bizim Balıkesir kültürünün çok önemli bir yapı taşı. Ben de daha gençlik yıllarımdan, gazetecilik yıllarımdan beri hep böyle uğradığımda mutlaka yerim.
Bizim yol yiyeceğimiz bu. Yani e, o tarafa geçtiğimizde yolda mutlaka uğrayıp bir höşmerimiz mi, hoş mu erim mi diyeceğiz, ne diyeceğiz bilemiyorum ama yemeden geçmiyoruz zaten. E, çok beğendiğimiz bir lezzet. Türkiye'nin damak tadı bence çok önemli diye düşünüyorum.
Türkiye Esnaf ve Sanatkarları Konfederasyonu Genel Başkanı Bendevi Palandöken de Balıkesir standına gelerek kepçeyle höşmerim dağıttı.
Bu höşmerim biliyorsunuz çok leziz.
Tamamen el emeği, göz nuru ve bunu yapmak bir marifet.
Evet.
Tamamen sağlıklı, hijyenik. Bunu yedikten sonra artık İzmir'in bütün sokakları sizin.
Siz yıllarca Balıkesir'e her, her gelişte yiyorsunuz değil mi başkanım?
Ve, ve Balıkesir'e gelenlerden de bana mutlaka getirin diye sipariş veriyorum.
Genel başkanın elinden höşmerim yemek bir başka olur mutlaka.